Sevgili bibliyofiller, hepinize selamlar. Kısa bir video olacak. Bugün size Napolyon Savaşlarına katılmış bir İngiliz subayın İstanbul seyahatnamesini tanıtacağım. Kitabın adı A Steam Voyage to Constantinople by the Rhine and the Danube in 1840 and 1841 and to Portugal, Spain 1839. Yani buharlı vapurla Ren ve Tuna üzerinden İstanbul'a seyahat 1840-41 ve Portekiz'de İspanya'ya 1839. Kitap 1842'de Londra'da basılmış, iki cilt. Kitabın yazarı Charles William Vane soylu bir aileden geliyor. Londonderry 3. Markisi, asker ve diplomat. Napolyon Savaşları sırasında İspanya'da General Wellington'ın emrinde çalışmış, Fransızlarla savaşmış, çok zengin, aile mirası da öyle. Kuzey İrlanda'da büyük arazileri varmış ama insaniyetten nasibini almamış belli ki. Mesela çocuk işçi çalıştırılmamasına ilişkin yasayı protesto etmiş 1842'de. İrlanda'da kıtlık olduğu zaman o dönemin parasıyla yardım fonuna sadece 30 sterlin verirken kendi malikanesinin tamirine 15.000 sterlin harcamış. Günümüze uyarlarsak 1850'de 30 sterlin günümüzde 4300 sterline, 15.000 sterlin 2 milyon 100 bin sterline karşılık geliyor. Ona göre hesaplayın. Kitaba gelecek olursak Ren ve Tuna nehirlerini takip ederek gemiyle İstanbul'a ve Doğu Akdeniz'e yapmış olduğu seyahatin hikayesi bu. Tanzimat Fermanı'nın okunmasından çok kısa bir süre sonra İstanbul'a gelen Vane, özellikle İstanbul'un Beyoğlu ve Boğaziçi mahallelerindeki gözlemlerini anlatmış. Ayrıca Tanzimat reformlarını ilk elden gözlemlerle ve batılı okuyucuya anlatmak amacıyla kaleme almış olduğu notlardan oluşan bu eser, Reşit Paşa ve diğer Tanzimat dönemi devlet ricali hakkında da bilgiler içeriyor. İstanbul'dan Prens Metternich ve Lord Palmerston'a yazmış olduğu mektuplar da eserin sonuna ilave edilmiş. Kitap hakkında diyeceklerim bunlardan ibaret. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.